Evet, merhabalar. Bugünkü konum Tesla Model Y. Tesla Model Y ile ilgili yirmi üç Ekim'de satış envanteri açılmış olacak. Belki güncelde aklınızda yok ya da bu bilgiye sahip değilseniz yirmi üç Ekim saat on sekiz otuzda Model Y'ler siparişe açılmış olacak. Özellikle arka planda gördüğünüz S R modeli artık Premium olarak adlandırılıyor. Henüz Türkiye sayfasında böyle bir güncelleme geçerli değil. Fiyatlama anlamında da iki milyon dört yüz yirmi bin lirayla beraber artık yüzde yirmi beşlik Ö T V limitinin metalik renklerle beraber üstüne dayanmış durumda. Bu da bir sonraki envanterde Model Y'yi göremeyeceğimiz söylentilerini pek çok haber sitelerinde karşımıza çıkarır hale geldi ve yorumcular da bunu bu şekilde yorumluyorlar. Kimsenin elinde henüz net bir bilgi yok. Standart Model Y mi acaba daha sonra ülkemizde satışa çıkacak? Son olarak bu premium modelinin yüzde yirmi beş Ö T V'den satıldığı tarih yirmi üç Ekim saat on sekiz otuz mu olacak? Bunu merakla bekliyoruz. Tesla'nın fiyatlaması ile ilgili sizce önümüzdeki günler neler olur? yirmi üç Ekim'de on sekiz otuzda yeterli sayıda araç acaba kişilere ulaşabilecek mi? Yine yok mu satacak? Hep beraber merakla bekliyor olacağız. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.